Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ayşe Bebiş var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda Ayşe Bebiş var arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız.
Biraz fazla bağırmış olabilir. Doğrudur.
Evet. Bugün Ayşe Bebiş'le birlikte size Labubu videomu çok izlemişsiniz, çok beğenmişsiniz. Nasıl yaptığımı göstereceğim Ayşe ile birlikte. Şimdi o zaman hemen geçelim. O zaman arkadaşlar hemen geçelim dedik. Şimdi arkadaşlar ilk en çok ihtiyacımız olan şey bir kağıt. Gözüküyor.
Olmazsa olmazı.
Karpuş düştü. Karpuş. Karpuşu da koyalım. Kağıt.
Kardeşim adı nedir arkadaşlar?
Evet, karpuş.
Siz yorumlara yazın.
Çekil karpuş. Şaka yaptım. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar belirlesin.
Hadi bakalım. Karpuşun ismi ne olsun? Evet. Doğru dedim. İkinci olarak kalem lazım. Üçüncü olarak ihtiyacınız olur mu bilmiyorum. Benim ihtiyacım yok ama silgi. Bant. Peçete, pamuk ya da bir kağıt. Peçete kullanıyorum ben. Ve en önemlisi boya kalemi. Evet. Kadrajı alamadım ama olsun. Şimdi bunların hepsini hemen koyayım. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunları dizdim. Şimdi sizlere hangi labubuyu çizeceğimi yorumlara yazın. Şimdi ben ekrana getiriyorum. Evet arkadaşlar, az önce ekrana gelenlerden hangisini bir sonraki videomda çizmemi istiyorsanız yorumlara onun rengini yazın. Şimdi arkadaşlar benim çizeceğim labubuyu ekrana getirin. Evet arkadaşlar, benim çizeceğim labubuyu da az önce gördünüz. Şimdi o zaman hemen çiziyorum. Arkadaşlar şimdi ekranımızı kağıda doğru yaptık. Şimdi hemen çiziyorum. Heh, çizdim işte. Bu ayaklar arkadaşlar. Siz de böyle ayaklarını çizebilirsiniz. Şimdi o zaman gövdesini çizelim. Ah, işte bunu da çizdim. Bakın vücudunu da çizdim. Şimdi o zaman kulaklarını ve yüzünü çizelim. Şöyle olmadı. Ah, işte oldu. Bakın çizdim. Size şöyle ekran fotoğrafı almak isteyenler varsa diye bir 5 saniye bekliyorum. Almak isteyenler varsa tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar boyamaya geçelim. Ben kendi sevdiğim renge göre boyayacağım. Siz istediğiniz, sevdiğiniz renge göre boyayabilirsiniz. Ben o zaman hemen şöyle şuradan boyayayım.
Meryem, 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 Meryem.
Efendim.
Arkadaşlar senin hangi renge boyayacağını tahmin ettiler mi?
Evet, hadi yorumlara şimdi videoyu durdurup yorumlara benim hangi renk yazacağımı tahmin edin. O zaman hemen geçelim. Ben de seçiyorum.
Oo.
Bu arada arkadaşlar renkler şunlar. Şöyle göstereyim de. Yani şu renkler arasından tahmin. Siyah, böyle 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 böyle. Bu renkler arasından tahmin edin. O zaman yazdınız mı?
Bakalım ne yazacaklar? Meryem sen de doğru yazanları hem sağlıklı hem de kalpli.
O zaman herkesi kalpliyorum.
Evet arkadaşlar yanlış yazdım, özür dilerim.
Herkesi kalpliyorum. O zaman tahmin ettiyseniz hemen seçtiğim rengi göstereyim mi Ayşe?
Kalp yapıyoruz arkadaşlar.
Gösteriyorum. Gösteriyorum.
Allah.
Önce bir Ayşe görsün.
Gel.
Arkadaşlar istediğiniz kadar renk kullanabilirsiniz. Ben şöyle iki tane sarı turuncu gibi şöyle iki renk seçtim.
Güzel.
Bunlarla şimdi o zaman hemen boyuyorum. Ah, işte boyandı. Şimdi arkadaşlar ben hemen diğer boyalarımı alıp geliyorum. O zaman arkadaşlar şimdi diğer boyalarımı gösteriyorum. Gözü ve ten rengi için. Şimdi bunları hemen boyayalım. Evet arkadaşlar ben şimdi tüm renklerini boyadım. Şimdi size katlayacağım. Nasıl katlayacağınızı gösteriyorum. Arkadaşlar az önceki kağıdı atıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir katlamasını yapıyoruz. Bakın şöyle arkasında boş iki kat gibi düşünün. Şimdi bunu üstünü bantınız varsa daha sağlam olması için bantlıyoruz arkadaşlar. Bantınız yoksa gerek yok. Arkadaşlar ben bunu şimdi bantladım. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Sadece şunun üstünü bantınız varsa sağlam olsun diye bantlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu kestiğimizde iki tane olacak.
Arkadaşlar size ASMR geliyor.
Dur tekrar yap.
Tamam.
Arkadaşlar asmır nasıldı?
ASMR'ı beğenenler like atsın. Bayılanlar abone olsun. Sevmeyenler yorum yazsın. Başka yemek ASMR'leri falan, farklı ASMR'ler sevenler de bildirimleri açsın. O zaman hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunları şimdi kestim. Sizler de böyle kesiyorsunuz ve şimdi bu labubunun diğer o boş olan yerinin arkasını ya da şu tarafını ya da şu tarafını şunu boyadığınız renge boyuyorsunuz. Hemen boyayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben şu diğerini de boyadım şöyle şöyle. Şimdi bunları şöyle size göstereceğim. Bir saniye, hemen bantımızı alalım. Arkadaşlar bu arada ben şunu da bantlayacağım. Sonra köşelerini bantlayıp içine peçete dolduracağız. Evet arkadaşlar, ben şimdi diğerini de bantladım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Eğer ki bantınız varsa böyle hepsini böyle önünü bantlayın. Ben şöyle köşelerinde de bant bıraktım ki şimdi buna yapıştırırken kolay olsun. Şimdi şöyle size ekranda da göstermeye çalışacağım. Şöyle. Ayaklarını bantlamayın arkadaşlar. Şimdi size neden olduğunu göstereceğim. Şöyle diğer yerlerin hepsini bantlayıp geliyorum. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi arkadaşlar.
In the forest, there is an elf called Labubu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şimdi böyle labubunun her yerini bantladım ama ayaklarının olduğu şu yere bantlamadım.
Looks a bit cool, a furrowed brow and fangs and a sly grin.
Çünkü oradan şeyleri dolduracağız.
But no matter how you look at it, you don't dislike it.
Peçeteleri dolduracağız. Açıyorum. Şurası açık gördüğünüz üzere. Oradan şimdi peçeteleri dolduralım. Şuradaydı peçetemiz. Alalım.
You are the Labubu full of surprises.
Hop.
Some call you a little monster, but most content when causing trouble.
Al. Şu iki parça öncelikle. Şöyle nasıl yapıldığını da göstereyim. Peçeteyi alıyoruz. Yırtıyoruz.
Curious about all the unknown.
Paramparça ediyoruz.
Big ears always stand straight, full of spunk when joining in.
Paramparça. Sonra böyle hepsini birbirine birleştiriyoruz. Şöyle top gibi oluyor. Ve ardından labubunun içine sokuyoruz.
You are the magical Labubu.
Şimdi bunların hepsini doldurup geliyorum.
You are the Labubu full of surprises.
Evet arkadaşlar, içine bir sürü peçete doldurup aşağısını şimdi hemen kapatalım. Ve arkadaşlar altını da kapadıktan sonra labubumuz hazır olmuş oluyor.
You defeat all loneliness.
Evet arkadaşlar, labubumuz bu kadar. Şimdi o zaman videomuz bitsin.
You are the jolly Labubu.
Çok uzattık videoyu. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun.
You create endless miracles.
Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
You are the brave Labubu.
Hoşçakalın.
Optimism and freedom are the gifts you give me.